Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Selami birlikte ve seslerle birlikte.
Karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Yavru Kedi'nin kanalında Red Ball'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Red Ball 4'te tabii ki.
Evet.
Videomuza bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Şimdi
Tuş basmıyor. Kaç kere diyeceğim.
tabii ki kesinlikle tuş basmıyor. Yavru Kedi profesyonel. Hep bir önceki videolardan da bildiğiniz gibi. Yavru Kedi bir leveli 100.000 kere ölerek geçiyor ve bütün suç tuşta. Yavru Kedi'nin hiçbir suçu yok.
Selami abi.
Efendim kardeşim.
Hatırladın mı? Geçen videoda karnım bayağı acıkmıştı.
Evet. Videonun başlığını da biliyorsun değil mi?
Bakmadım ki.
Çok yiyen Red Bull. Adam kendi videosunun başlığını bakmamış.
Aa evet, hatırladım. <laughs>
<laughs> Aa, yıldızı unutuyordun ha. Yıldızı unutuyordun. Benim adım ne biliyor musun Red Ball'da?
Yıldız kaçırmaz salami.
Evet. Para unutmaz olabilir. Altın bırakmaz Selami.
Abelek. Hayır ya, para bırakmaz Selo.
Allah Allah. Hadi hop, onun üstüne çık, üstüne çık. Üstüne çık.
Nasıl çıkabilirim Selami abi?
Heh, şimdi böyle çıkabilirsin. Öyle çıkabilirsin. Arkadaşlar yavru kedi benden aldığı taktiklerle Red Bull geçebiliyor. Allah'tan ben varım yani yavru kedinin yanında. Yoksa
Arkadaşlar bugün bir yaş mama paketi yedim. Ay.
paket seviyor. İçini ben yiyorum, paketini o yiyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi sol üstteki o kırmızı butona tıklarsan bizi fevkalade mutlu edersin kardeşim. Bu arada sen bu oyunu biliyorsun gibi geldi bana. Biliyor musun sen bu oyunu?
Bitirdim dedim ya.
Hadi hadi.
Evet.
Yavru kedi bizi trollüyor arkadaşlar. Yavru kedinin kanalındaki tüm videolara bakın, bitmiş mi?
Videoda değil ama videoda değil.
Videosuz oyun bitirmek mi oluyor kardeşim? Haydi ittir. Haktır Allah.
Hayır ya.
Bu arada bunu şeyle geçebiliyorsun. Çift zıplamayla.
Her şeyi çift geçebilirim bu arada.
Geçsene bakalım, sen geçemezsin. Sen ezikli gücünü kullandın galiba. Sende biraz noobluk var gibi seziyorum kanka. He? Biz ne zaman kanka olduk kardeşim senle?
Hiçbir zaman.
İttir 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 ittir. Çok da ittirme, çok gaza gelme, çok da ittirme. <laughs> Az ittirsen yeter kardeşim. Heh, sen bu işi biliyorsun ha. Arada Red Ball öğrendiğin gibi düşünüyorum. Ama arada.
Yani.
Minnacık.
Arkadaşlar yaş mamada...
Bunu taktiğini biliyor musun?
Evet.
Bu biraz zor bir bölüm.
Evet. Arkadaşlar yaş mamanın paketine yapışan iki tane yaş mama. Onlar da lezzetli ama paket kadar değil tabii.
Kanka kanka.
<laughs>
Senin kadar noob görmedim biliyor musun?
Çanakkale geçilmez.
Noobsun sen. İttir. Haktır Allah, haktır Allah. Tamam ya, o kendi kendine gidecek. Şimdi en sağ. Tamam, burada stop it, stop it.
Allah onun beynine.
Allah!
Hop, yıldızlarımızı toplayabilir miyiz lütfen? Please. Yıldızlarımızı toplayalım. Tamamdır. Aa, bir yıldız daha. Tamam, çok güzel. Aşağıdaki kırmızı butona tıklarsan beni fevkalade mutlu edersin kardeşim.
Ölüyordum.
Nerede ölüyordun? Nerede ölüyordun be kardeşim?
Burada ölüyordum.
Bırak Allah aşkına ya.
Şu an ölüyordum Selami abi.
Sen troll kafasın.
Ne?
Troll kafa.
Hayır.
Abi şaka mısın sen? Denk getiremiyorsun yavru kedi.
Bir dakika bunu öldüm.
Yandan denk getirebiliyorsun sadece. Niye böyle yapıyorsun? Bilerek mi yapıyorsun?
Hayır.
Yoksa hani bu kadar noob olduğunu düşünmüyordum.
Kolaydı. Kolaydı.
Kaliteli.
Boss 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 boss.
Allah'ım sana şükürler olsun ki yavru kedi boss'u gördü. Arada şaşırıyorum arkadaşlar.
Kelle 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 kelle.
Neyin kellesi?
Bu adam.
Bu adamları ne istiyorsun oğlum sen? Adam ne yaptı sana? Kanka ya. Bilerek mi yaptın?
Taktik.
Gerçekten mi?
Evet.
Oğlum.
<laughs>
Birazdan sana o adam da taktiği uygulayacak. Allah! İkinciyi unutmuşum ben bu arada.
Ben de.
<laughs> Çok fena ölüyordun ya. Tam bir erkeksi çığlıkla taktik uygula.
<laughs>
Hop, otur yerine. Vur bakalım. Bir tane geliyor, bir üç tane geliyordu galiba burada. Dikkat et.
Hayır. Yine iki tane gidiyor. Bak.
Ama sonuncusu bir daha mı geliyordu?
Hayır.
Selami sallıyor muydu?
Ben yine taktik yapıyorum. <laughs> Evet sallıyorsun.
Şu an taktik yaparsan taktik diye bir şey yok yani. Allah Allah. Bayılacak mı? Allah bayılmadı. Ninja abiler geldi. Ninja abiler. Ninja abinin beynine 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 beynine. Hop. Yavru kedi ilk defa kafasına vurdun ha, bizi şaşırtıyorsun.
<laughs>
Genelde yandan vururdun. İki tane ninja gelecek bu arada. Hem de tam kafana.
Biliyorum. <clears throat> Hayır. Bak. Bir dene geldi.
İkinci nerede? İkinci şimdi mi gelecek? <laughs> Yavru kedi aslan oldu arkadaşlar. Çok fena ölüyordum bu arada, iyi kaçtın ha, seni tebrik ediyorum. Böyle bir kaçış yok kardeşim.
Ölüyordum.
Bence bekle, bence sıkıntıya sokma kendini. Bir tane
<laughs>
Noob'lar ikiye ayrılır. Kaliteli noob, kalitesiz noob. Yavru kedi kesinlikle kaliteli noob arkadaşlar.
Kaliteli noob'dan ikiye ayrılır. Yavru kedi kadar kaliteli yok, Selami kadar kaliteli.
Bence yavru kedi kadar kaliteli olmak bir ayrıcalık.
<laughs> Bence de hayır.
Yani bu zor bir şey. Bu kadar sürekli ölmek bu takdire şayan bir şey arkadaş.
Gördün mü?
Evet gördüm, az daha ölüyordu. Az daha şimdiki olacağı gibi ölüyordu. Tam kafana düşecek bu arada.
Aa, ayıp.
Sen beni dinlemiyor musun? Ne dedim? 1000 kere bu videoda dedim ki tam kafana düşecek.
Hiçbir şey söylemedim bu arada.
Tam kafana düşecek.
Hayır.
Al işte. Ha iyi.
Oh.
Allah'tan çıktı.
Allah'tan bu ninja da
Ve ninjaların lütfen kafa noktasına atlar mısın? Niye böyle bir şey yaptın?
kafasına vurdu.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Yavru kedi sen var ya gerçekten beni çıldırtmaya gelmişsin bu videoya. Ben eminim ki sen bu bir canı da kaybedeceksin. Bir canı kaybetmeden yenebilir misin?
Emin misin? Evet.
İmkanı yok.
Ayda! Ben bunu unuttum. Ben bunu.
Sen bunu unutmadın. Sen noob olduğunu hatırladın. Ve nasıl oynaman gerektiğini hatırladığın için ona göre oynadın.
Ah, ah, tamam.
Haksız mıyım? Hop bir tane daha. Kanka helal olsun. Ben senden başka bir şey beklemiyorum. Bu yeterdi yani. Bu senin için bir zirve değil mi zaten?
<laughs> Aynen.
Hop bir daha. Kanka şaşırtıyorsun. <laughs>
Denemeyeceğim. Denemeyeceğim.
Bence de işte neme. Deniyorsun <laughs> ama deniyorsun. Kanka niye böyle şeyler deniyorsun? Yine bu arada bir tane daha ninja gelecek.
Biliyorum.
Ondan sonra aa gelmeyecek gelmeyecek seri.
Yettim.
Çok fena.
Yetemedim.
Yetti maktır Allah. Bu arada yanına gitsene.
He, vurayım mı?
Evet.
Deneyeyim.
Onu yap demedim. Onu yap demedim. Yapma sakın bir daha. <laughs> Son bir canlılar.
<laughs>
Ölme sakın. Ölme sakın. Ölme sakın. Gözleri zaten sarı olacak. Niye böyle ölüme koşuyorsun kardeşim? Ah be.
Pot! Patladı, patladı. Bu video bu kadardı arkadaşlar.
Aa, patladı da patladı.
Başka videoda görüşmek üzere. Daha fazla bu tür video istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın.
Fabrikada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Dur bir unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>